Zihinsel engelliler, bedensel engelliler, çölyak hastaları, buna benzer hususlar var. Bunları burada çözebiliyoruz. Aslında başlı başına ciddi bir proje bu. Önümüzdeki videolarda bu projeleri ben açıklayacağım. Ama şunu söylemek istiyorum. Burada en çok canımı yakan bir husus da, örneğin işte üç Aralık'ta, dört Aralık'ta biz zihinsel engellileri hatırlıyoruz. Herkes sosyal medyadan zihinsel engellileri seviyoruz diyor, mesaj yayınlıyor. Bir gün sonra unutuyoruz. Yani yılın üç yüz altmış beş günün bir günü zihinsel engeller önemli bizim için. Bir gün sonra üç yüz altmış dört gün önemsiz. Bir proje çalışmamız yok. Sosyal medyada bir engelliyi e, gününü tebrik etmekle engellilere yeterince hizmet vermiyorsunuz. O işi sırtınızda kambur görüyorsunuz. Sırtınızdaki kambur için e, def etmek için bir günlüğüne <coughs> yazı yayınlıyorsunuz. Bu olabilir bir şey değil. Bu insanlara bir faydası yok bu işin. Sosyal medya doğru kullanıldığında çok güzel bir şey. Ama yanlış kullanıldığında da çok da verimli bir şey olmuyor. Onun için biz sadece sosyal medyadan, sadece iyi dileklerle konuyu değerlendirmiyoruz. O kesimlere yönelik projelerimiz var. Düşüncelerimiz <coughs> sürdürülebilir. Ee, o insanların hayatlarını kolaylaştıracak ve sorunlarını giderecek projelerle önümüzdeki günlerde bunu birlikte paylaşacağız.
Başkanım, e, Necdet Başkanımız zamanında bir Alzheimer merkezimiz vardı.
Kapandı o.
Kapandı ne yazık ki.
Evet, evet.
E, bununla ilgili bir çalışma yapılabilir diye düşünüyorum ben, sadece engellilerimiz için değil.
Gibi. Aynen, aynen efendim. Evet.
Çünkü birçoğumuzun annesinde, babasında, büyüklerinde bu tür e, hastalığı olanlar var.
Or Bak.
Çok faydalı olacağını düşünüyorum. Tekrar hayata geçirirsiniz. Bir de e, deniz kirliliğiyle ilgili e, biliyorsunuz turizm ilçesiyiz. E, büyük bir akım var yazın. Denizimiz geçen sene, geçtiğimiz sene e, bayağı kirli olduğuyla alakalı, kirlendiğiyle alakalı sıkıntılar vardı. Acil servislerde çocuklardan, gençlerden, büyüklerden <clears throat> birçok mikrobik hastalık, denizden kapılmış hastalıklarla ilgili sıkıntılar vardı. Bununla ilgili bir düşünceniz, bir projeniz var mı? Dere ıslahları ile ilgili.
Evet.
Ben bunu da sormak istiyorum size ama.
Efendim burada e, o Alzheimer merkezi ile ilgili ben Necdet Uysal'a hasreten teşekkür ediyorum baştan.
Evet.
Böyle bir çalışma yapmış ki bu ailelerin elini çok güçlendirdi bu. Hem hastalarımızın, Alzheimer rahatsızlığı olan kişilerin hem de ailelerine destek oldu. Aslında o kapanmaması gereken bir yerdi.
Kesinlikle.
Yani e, çok faydalı bir proje. Ben desteklenmesi gerektiği taraftarındayım. Hatta büyütülmesi gerektiği taraftarındayım. E, de, deniz temizliği çok genel bir kavram. Bir denize birçok ilçenin kıyısı var.
Yani orada işte az önce Ömer Bey'in dediği hususa da geliyoruz. İlçelerin birlikte aksiyon alması lazım. Biliyorsunuz Marmara Denizi'nde müsilaj problemi oldu. Çevresindeki birçok il bir araya geldi, bir komisyon kuruldu, bilim komisyonu ve bu müsilajın bir daha olmaması noktasında ciddi bilimsel çalışmalar yapıyorlar. E, yalnız orada benim dikkatimi çeken bir husus oldu. E, denizlerdeki yapay resifler, e, o denizdeki